Bir hafta önce aile fotoğrafı çektirdik yine şeyin önünde. Burada yine kız, kız kardeşim burada. Burada topu beraberiz. Yine burada yine buradan içmelerden arkadaşlarımla beraber resimleri var. Yani bütün bütün resimleri e, veda eder gibi olmuş bütün resimleri. Bir resimde en son en son resmi o duvardaki veda eder gibi. Meşhur, meşhur Düzce'nin en eski dondurmacısı babam. Mezarımız temiz biraz. Şimdi bunu dua okuyacağım. Çok ters. Yani hesapta olan değil, nasipte olan yaşanıyor. Allah bir daha kimseye bunu yaşatmasın. Çok zor. Yani bir, bir gün önce baktığımı buradan Kabe'ye kadar görüyordum. Bir ertesi gün önümü göremez hale geldim. Allah bunu dünyaya bir daha yaşatmasın. Kimseye yaşatmasın. Çok zor. Yani çok konuşan bir insanım. Ama bu konuya girdim mi boğazım düğümleniyor. Çünkü evlat acısı hiçbir şeye benzemiyor. Her şey geliyor. Mal, mülk. Bak buyurun evlerimizi yaptık. İçine girdik. Arabalarımızı aldık. Her şey geri geldi. Ama mezarlık da evimizin karşısında. Her sabah kalkıyorsun. Buna burun buruna. Sevdiği yemek, giydiği kıyafet, arkadaşlarını görüyorsun, için parçalanıyor. Çok zor. Allah bir daha yaşatmasın.
Camlar kapılar açık. O gün de işte İstanbul'dan e, ticaret için gitmiştim, geldim. Müthiş camlar kapılar açıktı saat üç gibi. Şimdi işte oğlum yirmi beş yirmi altı yaşında, o zaman iki yaşındaydı. Ağladı, ağlayınca kalktık. Ona kalktık. Annesi ona süt vermeye kalktı. Sonra birden işte bir gümlemeyle geldi. Gümledi, güm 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 böyle dört kat bina. Bir gözümü açtım, hastanedeyim. Biz çıkmadık yani, bizi çıkardılar. Ambulansa geri geldik. İlle oğlum, oğlum diyorum. Yani biz orada cananı yaşadık. Ben canımdan vazgeçtim. Cananımı yani evlatlarımı düşünüyorum. Ne oluyor benim evlatlarım nerede diye. Geldim işte ikisi iyi ayakta ama oğlum rahmetli enkazın altında. İşte saatler sonra da çıkardılar. Başımız sağ olsun yani yapacak bir şey yok. Evet, her yıl on yedi Ağustos geldiği zaman yani bunu, bu acı dinmeyecek, dinmiyor da. Her on yedi Ağustos'ta dediğim gibi resimlerine bakıyorum. E, buraya geliyorum. Mezarlık hemen evim karşısında. Kendim gelip oğlumla dertleşip dertleşip eve geçiyorum. yirmi iki yıl yani bugün bu saatlerde ben perişan haldeydim. yirmi iki yıl önce şu anda yani bir perişanlık, her yer darmadağınık, eve sağımız solumuz paramparça, evladımız mezarlıkta. Yani bunu düşünmeme gibi, duygulanmama gibi bir şey yok yani. Bir gün önce denize gittik, oğlumla gezmeye gittik. Her resminde el sallıyor. Oğlum indir elini desem de baba böyle olsun, baba böyle olsun. Her resmine vedalaşır gibi, hatta bir resmi de şu anda kabrinin başında vedalaşır gibi. Yani en son aklıma gelen o. Böyle yani başka zor, zor, zor. Her gün, her sene Allah diyorum ya düşmanıma bile göstermesin. Bir gün önce işte çok aktifti rahmetli, çok aktif, çok pratikti, çok sevecendi. Vücut dili harikaydı. Herkese karşı abi kardeş gibi geçinirdi. Top oynamasını, voleybol oynamasını çok severdi. O gün bütün arkadaşlar kapı kapı dolaşıp ne olur gelin. Hepsini çağırıyor o akşam işte son olarak. Şimdi herkesin de aklında bu var. Yani oğlum bizi bu akşam çağırdı, oğlum bizi bu akşam çağırdı. O akşam bütün arkadaşlarını çağırıyor. O akşam voleybol oynuyorlar. İşte ertesi akşam da kader. Kader Allah'ın takdiri. Yani boynumuz kılı. İnşallah öbür tarafta şefaatçi olur. Tek temennimiz o. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin.
Bir tane daha alıyorum. Tamamdır.
Şöyle kucağımda alma şansı. Dışarıdan pazarlık yapardım. İçeri girmezdim. dört beş katlı bina diye.